Evet, çok kıymetli basın mensupları, bugün Engelliler Haftası sebebiyle bir farkındalık oluşturmak amacıyla yine e, engelsiz kıymetli çocuklarımızın oluşturmuş olduğu bando eşliğinde bir yürüyüş düzenledik ve şu anda da Atatürk Anıtı'nın önünde sizleri bu konuda bilgilendirme yapmak için oraya geldik. Şimdi Mayıs ayı hakikaten milli ve özel günler anlamında çok bereketli bir ay. bir Mayıs işçi kardeşlerimizin bayramıyla başladı biliyorsunuz. on dokuz Mayıs'ta önümüzdeki pazar günü inşallah e, milli bayramımızı hep birlikte kutlayacağız. Bu hafta e, yine hep birlikte aile haftası, engelliler haftası, e, geçen pazar anneler günü kutladık, trafik haftası, birçok özel hafta var. E, Engeller Haftası'nda bugün buradaki arkadaşlarımızın bu organizasyondaki en önemli özellik, bunu sadece biz resmi olarak yapmadık. Sivil toplum kuruluşlarımızın da katkılarıyla birlikte yaptık. Öncelikle bunu ifade etmek istiyorum. on dokuz dernek, dört de spor kulübü var UŞAK'ta engelli sivil toplum kuruluşu olarak hepsi destek verdiler. Zaten arkamızdaki pankartlardan da görüyorsunuz. Değerli basın mensupları, Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten engelli vatandaşlarımıza yönelik ve aileye yönelik e, çok ciddi hukuki anlamda düzenlemeler yaptı ve kurumsal yapılanmaları gerçekleştirdi geçen zaman içinde. Bakın son on yıla baktığımızda anayasadaki pozitif ayrımcılık engellilerle ilgili, istihdamda işe girişte kolaylık, engellilerin bina ve değişik sosyal alanlara erişimindeki engellerin kaldırılmasına yönelik yükümlülükler, emeklilikteki kolaylıklar, evde bakım hizmetleri gibi hizmetler. Bunun yanında kurumsal kapasitede önemli oranda arttı. Engelli bakım merkezleri, rehabilitasyon merkezleri gibi kurumsal e, Kapasitede her geçen gün gittikçe de artıyor. Uşak iline geldiğimizde bizim engelsiz yaşam merkezimiz var biliyorsunuz. Burada doksan üç e, vatandaşımız hizmet alıyor kardeşimiz. üç adet de özel bakım merkezinde iki yüz altmış dokuz e, vatandaşımız yine devletin gözetiminde ve desteğiyle buradan hizmet alıyor. Bizim evde bakım hizmeti var e, biliyorsunuz. O kapsamda UŞAK'ta iki bin yüz on kişi, e, iki bin yirmi üçte iki bin yüz on aile evde bakım hizmetinden yararlanmış ve geçen yıl devletin sadece evde bakım için ödediği Uşak'taki para yüz on yedi milyon lira evde bakım ödeneği. Bir diğer husus engelli aylığı. UŞAK'ta iki bin iki yüz doksan bir e, ailemiz var engelli aylığı alan. Yine iki bin yirmi üç yılında sosyoekonomik destek anlamında da yirmi milyon liraya yakın bir destek sağlandı arkadaşlarımıza.
üç, iki, bir.